Tilavet etmek üzere İmam Hatip Fazlullah Kavak hocamı huzurlarınıza takdim. Güzel ahlakı, dürüstlüğü, doğruluğu, erdemli olmayı, her şeyin en iyisini ve en güzelini o rahmet peygamberinden içerisinde yaşamanın yollarını insanlığa sunmuş, birbirine düşmanlar ve kutlanmaktadır. Bu itibarla ilimiz
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Dağlar kadar hüsran, denizler kadar isyan. Onu bekliyordu kainat. Onu bekliyordu zaman. Ve Amine'nin kucağındaydı hakikat güneşi. Çölün bağrına düştü bahar yağmuru misali. Yüzleri güldü gülmeyi unutanların. Yüzleri güldü ağlayan gönüllerin. Mekke semalarında huzur, Hira'dan yükselen nur. Hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin. Ne çok bekledik seni, ne çok bekledik sonsuz baharın mevlidini.
Sevgililer sevgilisi Peygamberimize binlerce salatu selamımızı arz ettikten sonra muhterem milletvekilimiz, il müftümüz, il müftü yardımcısı, ilçe müftülerimiz, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, Batman'ımızın manevi hayatına mihmandarlık, öncülük yapan her ünvandaki meslektaşımız, hocamız başta olmak üzere gönlünde, yüreğinde Allah Resulüne özel bir yer açmış olan her birinizi, gençlerimizi, çocuklarımızı, hanımefendileri, beyefendileri saygıyla, sevgiyle, hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Programımızın hayırlara vesile olmasını, bereketli geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Mevlid-i Nebi haftaları Bizim yüce peygamberimizi andığımız, anarken anlamaya çalıştığımız, anladığımız hakikatleri hayatımıza taşıma irademizi tazeleyip yenilediğim, yenilendiğimiz bir fırsat mevsimi. Her sene ona, onun hayatındaki güzelliklere farklı başlıklarla bakmaya çalışıyoruz. Bu senede Peygamberimiz ve şahsiyet inşası başlığıyla onun hayatına doğru yolculuk yapacağız. O alemlere rahmet olarak gönderilen, yaşantısıyla, örnek kişiliğiyle bizim için en güzel rehber olan yüce bir şahsiyet. Onun şahsiyetinden nasiplenmek de kuşkusuz bizim için en büyük şeref olacaktır. Kıymetli dostlar, değerli hazirun, bilmediğimiz, anlamadığımız, hiç duymadığımız şeyleri konuşmayacağız elbette. Ama bilip unuttuğumuz, bildiğimiz halde hayata taşıyamadığımız, onun hayatındaki rehberliği bu vesileyle bir kere daha hatırlamaya gayret edeceğiz. Ben Peygamber Efendimizin o örnek kişiliğini, üstün ahlakını azaltılabilir, çoğaltılabilir ama sizi de fazla yormamaya çalışarak kısa kısa dokuz madde ile dikkatinize sunmaya çalışacağım. Değerli hazirun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öne çıkan, bizim de hayatımıza katmamız gereken en önemli husus kuşkusuz ki onun kulluğuydu. O bir Rasuldü, Nebiydi ama aynı zamanda bir kuldu. İbadetlerini hakkıyla yerine getiren bir kuldu o. Farz ibadetleri yapmakla yetinmeyen, gece kaim olan, namaz kılan, gündüzlerde nafile oruç tutarak ona yakınlaşma gayreti içerisinde bulunan bir kuldu. Zikreden, şükreden, istiğfarda bulunan bir kuldu bizim Peygamberimiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında beni çok etkiler şahsen şu rivayetler. Hani malumlarınız, rivayet olunur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayete göre günde yetmişten daha fazla, bir diğer rivayete göre günde yüz defa estağfirullah dermiş. Yani Allah'ım beni bağışla. Düşünün, gelmiş ve geçmiş günahlara affolunmuş o Nebi günde yüz defa estağfirullah diyor.
Biz ne kadar diyoruz? Bunu düşünmeliyiz Mevlid-i Nebi münasebetiyle. Biz Rabbimize ne kadar şükreden bir kuluz? Bunu düşünmeliyiz Mevlid-i Nebi'de. Biz ne kadar şükrediyoruz Rabbimize? Ne kadar zikrediyoruz onu? Ne kadar istiğfar ediyoruz? Bunu düşünmeliyiz hani. Hani rivayet olunur farklı rivayetlerde şu da var ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanıp bize dua edermiş. Ümmetine, ümmetinin kurtuluş ve selametine gözyaşıyla dua ettiğine dair rivayetler var. Peygamberimiz bize gözyaşıyla dua edermiş. Şunu düşünün, düşünelim. Biz gece yarısı kalkıp, uzunca namaz kılıp, seccadede gözyaşı döküp kendimize, kendimiz için, affımız için ağladık mı hiç Allah aşkına? Gözyaşlarımızla ıslanan, lekelenen, secde izimizle eskiyen seccadelerimiz var mı evimizde? Bunu düşünelim. Kaç gece kaim olduk biz, bunu düşünelim. Şimdi bir seneye yaklaşacak vahşetin başlayalı, Gazze'deki, Filistin'deki vahşetin, çok üzülüyoruz, yaralanıyoruz falan ama kaç gece seccadede gözyaşıyla o kardeşlerimiz için dua ettik? Bunu düşünelim bir. Mevlid-i Nebi Allah Resulü gibi kul olmaya azmetme mevsimidir. Kulluğumuzu, eksiğimizi, noksanımızı gözden geçirip ihmallerimize dur deme, yarım olan eylemlerimizi tamamlama mevsimidir. Dolayısıyla Mevlid-i Nebi haftası her birimiz için onun kulluğundan hisse almaya vesile olsun inşallah. İkincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir diğer vasfı ve özelliği, öyle zannediyorum ki o deyince hepimizin aklına gelen vasıftır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatın bize deseler, büyük bir kısmımız ilk olarak şunu söyler diye düşünüyorum. O emin, güvenilir, dürüst bir insandı. Asla yalan konuştuğuna şahitlik edilmeyen, kendisine inanmayan insanların bile basit eylem, dünyevi eylemlerinde, fiillerinde, işlerinde asla yalanına şahit olmadıkları bir insandı. Tüccarlar malını ona emanet etmek istiyor. Onunla ticaret yapıp ortak olmak istiyor ve herkes aralarındaki olaylarda adeta onun hakemliğine müracaat ediyordu.